Merhaba sevgili izleyiciler. Kendilerine Kürt diyen Zazalar kimdir? Bunlar neden Kürdüz diyorlar? Bugünkü videomuzun konusu da budur. Kendine Kürt'üm diyen Zazaların büyük çoğunluğu yarı Kürt yarı Zazadır. Yani nasıl? Ya annesi Zazadır ya babası Zazadır. Annesi Kürttür, babası Kürttür. Böyle bir durum söz konusudur. Bunlar genellikle güce yönelen insanlar olduğu için bugün Kürtler de Zazalara göre daha güçlü, çok daha güçlü bir durumda olduklarından dolayı kendilerini Kürt olarak ifade ederler. Kürt olarak görürler. Dolayısıyla Zazayım ve Kürdüm derler. Halbuki bu insanların Zazaların kimliği hakkında konuşmaya hakkı yoktur. Çünkü çift kimliklidirler. Hangi taraf güçlü olsa orayı seçecekler ve ben oyum diyecekler. Bu anlamda Zazaların kimliği hakkında konuşmaları pek bir önem arz etmemektedir. Ve bunlar az değiller arkadaşlar. Sosyal medya üzerinde veya herhangi bir yerde ben Zazayım, Kürdüm diyen insanları gördüğünüzde onların anne ve babasının etnik kimliğini sormanızı rica ediyorum. Bunların %80'inin yarı Kürt yarı Zaza olduğunu göreceksiniz. Bir diğer Zazayım Kürdüm diyen Zazalar da tarihini bilmeyen Zazalardır. Özenti Zazalardır. Yani ortama ayak uyduran, çoğunluğa göre hareket eden Zazalardır. Ben bunları özenti olarak sınıflandırıyorum. Özenti insanlar olarak sınıflandırıyorum. Arkadaşlarıdır, iş ortamıdır, şudur budur. Onları etkilemektedir. Onlar da bu yüzden kendilerini Kürt olarak ifade ederler. Yani %100 Zaza olup tarihine hakim olan hiçbir Zaza ben Kürdüm demezler veya ben Türk'üm demezler. Çünkü Zaza olduklarını bilirler. Zaza geleneği ile yaşadıklarını aktarırlar. Buna göre de yaşarlar. Bir diğer Zazayım Kürdüm diyen insanlar siyasi Zazalar. Sevgili arkadaşlar, Türkçü akım tarafından zulme uğramış bu insanlar kendi örgütlülüğü olmadığı için, kendi toplumunun örgütlülüğü olmadığı için Kürt toplumunun örgütlülüğüne katılmış insanlardır. Ve bunlar o Kürt örgütlülüğü içerisinde geçirdikleri zaman içerisinde yaşadıkları olaylardan dolayı Kürtlüğe duygusal bir şekilde bağlıdırlar. Bunlar duygusal bağlılıktan dolayı kendilerini Kürt olarak görürler, öyle lanse ederler. Çünkü bunlar o süreçte birçok bedel ödemiş insanlardır. Dolayısıyla bedel ödeyen insanlar kolay kolay yürüttükleri mücadeleyi terk edemezler. Yani duygusal olarak bağımlıdırlar. Bir anlamda tutsaktırlar. O ideolojilere tutsaktırlar.
İşte Zazayım Kürdüm diyen insanlar bu insanlardır. Bunlar da zaten gördüğünüz gibi Zazaların kimliği hakkında konuşma hakkına sahip insanlar değiller. Bunlar tamamen ideolojik, duygusal ve çift kimlikli insanlardır. Şimdi bizim gibi Zazalar, tarihine hakim olan Zazalar ve Zaza geleneği ile bugüne gelmiş yaşayan Zazalar, dediğim gibi kesinlikle kendilerini Kürt veya Türk olarak ifade etmezler. Bu onların doğasına aykırıdır. Kim olduklarını çok iyi bilirler. Nitekim tarih araştırmaları yaptığımızda da bizim Daylami olduğumuz ortaya çıkıyor. Bu gerçek ortaya çıktığından dolayı biz kendimizin Daylami olduğumuzu farkındayız. Daylami olduğumuzun farkındayız. Zaten Daylami adını bugün taşıyan iki tane İrani grup vardır. Bunların birincisi Dımililer yani Zazalardır. Bunların ikincisi de Talışlardır. Talış kelimesinin kökeni de Talemi'dir. Yani Dalemi, Dailemi'dir arkadaşlar. Bu konuda da özel bir video yapacağım. İşte Kurmanc kelimesinin, Talış kelimesinin ve Dımili kelimesinin kökeni hakkında kapsamlı bir videoda yapacağım. Oradan bu kelimelerin kökeni hakkında net bir bilgiye sahip olacaksınız. Şimdi bildiğiniz üzere Zazalar ve Talışlar çok yakın iki İrani gruptur, toplumdur. Ve Talışlar hiçbir şekilde Kürt olarak ifade edilmezler, ön plana çıkarılmazlar. Kürt olmadıkları herkes tarafından bilinmektedir. Bu da Talışların Kürtlerden uzak bir coğrafyada yaşaması ile alakalıdır. Ve Zazaların Kürt olarak ifade edilmesi de bu coğrafik yakınlıktan kaynaklanır ki bu coğrafik yakınlık da çok eski değildir. Kurmancıların ana yurdu Güneydoğu İran'da bulunan Kerman bölgesidir. Yani Kurman bölgesi. Kurmanc kelimesinin kökeni de oraya dayanmaktadır. Kurmanc kelimesinin son harfi olan C harfi de Zazaca bir kelimedir. Bu konuda dediğim gibi özel bir video yapacağım. Kurmanc kelimesinde C harfidir. Talış kelimesinde ış ekidir. Yani bunlar bir ektir. Zazaca'da olan bir ektir. L, li anlamına gelmektedir sevgili arkadaşlar. Yani Kurmanc Zazaca'da Türkçe çevirecek olursak Kurmanlı, Kirmanlı anlamına gelmektedir. Kurmanıc, örneğin biz Amidalıyız, yani Diyarbakırlıyız. Zazaca nerelisin diye sorduğumuzda Zazaca bir şekilde cevap verirsek şöyle deriz. Ez Amidayıca, ez Diyarbakırca deriz. Oradaki ıc, ış, ıj, l, li ekidir. Türkçedeki l, li ekine karşılık gelmektedir. Örneğin bizim Diyarbakır'ın Eğil ilçesine bağlı olan Basraf köyümüzü örnek verirsek ben Basraflıyım ve ben Basraflıyım demek istediğimde Zazaca'da ez Basravıca Basravıja deriz. İşte Talış kelimesinin kökeni de Deylemli demektir. Talış, talemic, talemic, talemiş demek. Yani daylemiş, daylemic demektir. Kurmanc kelimesi de Kurmanc, Kurmanıc, yani Kirmanlı. Talemic, Talış, yani Deylemic, Deylemli, Kurmanc, yani Kurmanlı. Kerman bölgesine işaret etmektedir. Bu da Kurmancların Zaza coğrafyasına sonradan geldiğine delildir. Çünkü bunlar bu topraklara geldiklerinde burada Zazalar hakim idiler. Zagros dağlarında, ta Toros dağlarına kadar Zazalar hakim idiler. Zaza Goran grubu hakim idi. Bunlar buraya geldikleri zaman Zazalar, Goranlar bunların Kirmanlı olduğunu öğreniyor, biliyor. Dolayısıyla bunlara Kirmanıc diyorlar. Yani Kurmanc diyorlar. Yani Kirmanlı diyorlar. Bu şekilde de Kurmancların asıl ana vatanının neresi olduğunu anlıyoruz. Nitekim İranlı bir araştırmacı var, Yasemi. Yasemi de Kürtlerin ana vatanının Fars bölgesi olduğunu söyler. Yani Kirman bölgesi olduğunu söyler. Kirman ile Fars yapışık bölgedir. Yakındır, iç içe bir bölgedir sevgili arkadaşlar, sevgili izleyiciler. O da bunu Beyhaki'ye dayanarak, Fars bir tarihçiye dayanarak aktarmaktadır. Zaten biz tarihi kaynaklarda da baktığımız zaman orada Kürtlerin varlığını görüyoruz. Dediğim gibi bu konuda kapsamlı bir video yaptığımda bütün bu tarihi kaynakları vereceğim. Şimdilik Kurmanc adının ve Talış adının anlamını size aktardım. Ve Talış ve Dımili kelimesinin Deylemi demek olduğunu aktardım. Bunların aslında Deylemi halkı olduğunu ifade ettim. Kurmancların da Güneydoğu İran'da bulunan Kirman bölgesinden Zaza Goran coğrafyasına göç ettiğini ifade ettim. Yüzeysel bir şekilde ifade ettim. Kapsamlı videoda bunları tek tek bilimsel olarak açıklayacağım. Tekrardan Yüce Homa sizlerle olsun. Homa'ya emanet olun. Görüşmek üzere.